Geleceğimizi tehdit eden çeşitli olumsuz faktörler mevcut. Başta ekonomik sorunlar olmak üzere üretim, iş gücü, tarım ve hayvancılık gibi aklınıza gelebilecek her türlü gündemin üstesinden ortak çaba ve dayanışma içerisinde gelebiliriz. Özellikle sektörümüz için birlik ve beraberlik her geçen gün daha da önem kazanıyor. Ülkemizde on binlerce market, bu marketlerde çalışan on binlerce kişi sektöre hizmet veriyor. Örneğin biz yerel zincirler beş bin beş yüz mağazada yüz on bine yakın çalışanımızla hizmet veriyoruz. Ama sadece bu değil. Logomuzu tasarlayan, market mağazalarımızı dizayn eden, bizler için teknoloji üreten, ekipman geliştiren, yazılım için binlerce kod yazan, ödeme sistemi uygulayan, ürün üreten, lojistiğimizi sağlayan, yeni nesil uygulamalar geliştiren, eğitim veren ve şu anda sayamayacağım binlerce paydaşımız var. Dahası biz yerel işletmeciler bulunduğumuz bölgelerde farklı alanlarda yatırım yapmaya, sosyal ve kültürel alanlarda katkı sağlamaya, hemşehrilerimizi desteklemeye, bulunduğumuz bölgeleri güçlendirmeye devam ediyoruz, devam edeceğiz. Aslında biz Türkiye'yiz.